Şunu söylemeye çalışıyorum. Davet, tebliğ, vaaz, irşat. Evet, yazılı olarak, sözlü olarak yapılmakta, kitaplara yazılmakta ama en etkilisi, en tesirlisi hal ile yaşanarak yapılan tebliğdir. Siz İslam'ı istediğiniz kadar güzel anlatabilirsiniz. İslam şöyle yüce din, böyle bir yüce din dersiniz. Ama bu dinin gereklerini yerine getiriyorsanız, yaşayarak ortaya koyuyorsanız, ilminiz olmasa da, fazla malumatınız olmasa da, eğer bildiklerinizle amel ediyorsanız ve etrafınızdaki insanlar, demek ki Müslüman böyle olmalı, demek ki Müslüman bunlara inanıyor, bunları yaşıyor diyorsa, işte siz davanızın şahidi olmuşsunuz demektir. Mekke'de Kur'an indiğinde Hira'dan dönüp Hazreti Hatice'ye kendisinin peygamber olarak görevlendirildiğini, Cibril'i gördüğünü haber verdiğinde, eğer Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Zeyd bin Harise, Bilal, Bilal daha sonra Hazreti Ali derhal hiç tereddüt etmeden Allah bana Kur'an'ı indirdi, vahiy indirdi dediğinde iman ediyorsa, onun yaşantısı, hayatı onların inanmasını sağlıyordu. Yoksa elinde herhangi bir mushaf yok. Okuduğu beş ayet, İkra bismi rabbikellezi halak ayetleri, evet çok veciz, muciz sözler ama onun peygamber olduğunu söylediğinde ona inanmayı gerektiren şey Peygamber Efendimizin şahsiyetiydi.